Hepinize yeni videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün intikam için buradayız aslında. Yanımda Ayhan var ve Yunus. Yunus göster bakayım kolunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Hamza sıkıntılı şeyler yapmıştı Yunus'a.
Yunus'un kolunu kırmıştı.
Yunus'un kolunu kırmıştı. O gün öğrendiğimizden bir gün geçti. Ertesi gündeyiz şu anda. Dün öğrendik işte, Yunus çağırmıştı bizi yine buralarda bir yere. Neredeydi o? İleride miydi? Aynen oradaydı. Oraya çağırdı bizi Yunus.
Çok fazla korktuk. Aha.
Yunus geliyor. Yunus geliyor. Oğlum ne oldu? Niye çağırdı acaba? Lan koluna...
Lan koluna bir şey sarmış ya.
Allah lan koluna ne olmuş onun?
Allah Allah.
Aa.
Ana.
Geliyor. Ağlıyor.
Aa ağlıyor mu lan?
Lan ağlıyor bu çocuk ya. Ne yaptınız siz bu çocuğa?
Ya bu çocuğa ne yaptınız?
Oha.
Bu
Yunus ne oldu sana? Ne? Koluna ne oldu? Aha.
kolu kırılmış bu çocuğun kolunu nasıl kırdınız?
Aa. Ya kolu kırıldı. Dur dur ağlıyor mu lan? Ya Yunus çok üzüldüm ya.
Emektar kardeşimiz.
Kim yaptı bunu? Ne oldu sana ya?
O kadar videolarda çıktın, ağlamaz.
Neden böyle oldu ya? Yunus Hamza mı kırdı?
Hamza kırdı.
Hamza kırmış olamaz.
Palyaço olan Hamza. Baktık geldi işte böyle şaşırdık. Yunus kolu kırılmış Yunus'un. Hamza Yunus'un kolunu kırmıştı. Önceki videoyu izlediyseniz bilirsiniz zaten arkadaşlar. Gerçekten kötü bir durum. Sorduğumuzda Hamza niye kırdı diye, tamamen saçma bir nedenden çocuğun, Yunus'un çocuğun kolunu kırmış.
Yunus'a çelme takmış. Bir de diyor ki
Ayıp ya, böyle bir şey olamaz değil mi? Aynen. Çelme takmış. Sonra kızmış çocuğa bir de.
ondan sonra kırmış kolu.
Ben böyle bir şey inanamam ya, görmedim. Ben böyle bir anlamadım niye böyle moruk. Neyse gideceğiz arkadaşlar bugün. Uf, İnşallah onu bulacağız. Aslında şu an güçsüzüz biliyor musunuz? Hamza güçlü yani. Şöyle yapacağız.
Doğru.
Yunus'un zaten kolu kırık. Yunus çok bir şey yapamaz ama Ayhan sen e, kamerayla beni çekersin. Ben onu bastırırım veya ikimiz birlikte bir şey yapmaya çalışırız yani. Ne bileyim ben taktik de bulamadım çünkü güçsüzüz.
Bilal taktik.
Bak bak bak. Değişik bir yerler bak buraları.
Buraya gelmiş.
Buraya gelmiş mi?
Öf, sidik kokuyor.
Poşeti var.
İşemiş sanırım buraya.
İşemiş mi?
Evet, işemiş sanırım. Sidik kokuyor.
Ey!
Ey.
Çok kötü ya, çok kötü. Aa baksana ne kadar değişik bir yer.
Buranın içinde olabilir mi?
Buralarda olabilir bak, ben sana diyeyim. Fazla yaklaşmayın ha, tuzak kurmuş olabilir yani.
Yaptım abi.
Ya bu Hamza'dan her şeyi bekliyorum ben. Sen de bekliyorsundur artık Yunus. Çünkü gördün Hamza'nın gerçek yüzünü gördünüz.
Evet abi.
Çok tehlikeli yani.
Ben şuradan gideyim mi?
Bakıyoruz yani şu anda arkadaşlar. Değişik bir mekan açıkçası burası. Şimdi şu sopayı alın biriniz. Bakın başka sopa falan bulabilirseniz alın ha. Kaybetmeyin onları. Lan. Bir dakika. Bu ne?
Kemik Enes abi.
Kemik mi? Kafatası lan bu.
Hayvan ki insan kesmiş ya da hayvan kesmiş sanki.
Çocuk bilmiyorum ney bu. Neyse gelin şuralardan bakalım bir.
Kurban kesmiş olabilir. Daha kurbana var Hamza.
Sopa aldınız değil mi siz?
Aldık.
Bende hiçbir şey yok ya. Benim de bir şey bulmam lazım. Ben de şunu alayım bari. Bir işe yaramaz ama.
Boş ver, yakar o. Enes abi.
Ne? Nerede?
Hamza.
Aa, nerede? Paylaço Hamza orada. Bizi gördü mü o?
Yok yok görmedi.
Fark etmedi bizi.
Saklanalım saklanalım.
Bizi fark etmedi. Saklan saklan. Şuraya saklan.
Şeye bakıyor.
Gel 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 gelin. Gelin moruk, geç geç arkama geçin. Uf, orada bir yer, orada orada.
Havaya bakıyor Enes abi.
Buraya mı bakıyor?
Havaya.
Havaya mı bakıyor?
Havaya uçak geçiyor.
Bizi bizi fark etmedi herhalde. Arkadaşlar arkada kalın siz. Fark etmesin bizi. Arkadaşlar bakın. Hamza orada oturuyor. Bilmiyorum görebildiniz mi?
Orada arkadaşlar.
Görüyor musunuz bilmiyorum.
Şu an otlarla oynatıyor. Belki otlarla oynaşıyor. Belki Enes abi
İnşallah görüyorsunuzdur. Zoom yaptık.
Enes abi bir kere bayıltmıştı otlarla. Belki gene bayıltma planları falan yapıyor.
Sanmam ya.
Sanırım otların ne işe yaradığını biliyor.
Bu Hamza bak hala orada oturuyor. Şimdi ne yapsak acaba ya? Yunus. Bak senin kolun kırık. Sen burada bekle. Seni görmesin diyorum bence. Burada bekle.
Yoksa çok sinirlenir.
Eğer bir sıkıntı çıkarsa, bize bir şey olursa gelirsin. Değil mi Ayhan?
Evet.
Bence öyle yapalım. Sen burada saklan, seni görmesin. Dikkatli ol, etrafa bak.
Eğer bizi etkisiz hale getirirse Tayfun'u çağır.
Etrafa bak, tuzak falan bir şeyler koyabilir. Her an her şey olabilir. Ben sana diyeyim. Uf, hala orada bak.
Hala orada oturuyor. Yine otları falan karıştırıyor.
Nerede lan? Görüş açımdan çıktı gibi sanki. Ha orada.
Dur.
Kamufle olmuş baksana lan şerefsiz. Şimdi nereden gidelim biliyor musun? Açık açık alan gerçi burası ya.
Beyaz maske.
Bizi illaki görecek o. Çıkıyoruz yavaştan. Dua edin inşallah bir şey olmaz.
İnşallah.
Ya gerçi bizim kaybedebileceğimiz bir şey yok. Çocuğun kolunu kırmış Yunus'un.
Biz de onunkini kırmaya çalışacağız. Kırabilir miyiz bilmiyorum tabi.
Kolunu kıramadık.
Neyse çıkalım yavaştan. Ha, Yunus sen burada bekliyorsun. Ha, bakın bak. Planı bozma bak. Ayhan nereye gittin? Ayhan göreceksin. Ayhan buraya gel. Oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Manyak mısın ya? Görecek seni ya. Arkadaşlar hala görmedi lan bizi.
Salak geliyor.
Vallahi salak. Lan ayağa kalktı. Ananı! Lan!
Lan!
Oha!
Lan!
Lan ne yapıyor bu?
Enes abi kaç!
Dur kaçma kaçma. Oha! Oha! Lan bize geliyor. Yunus kaç! Lan bu ne bu ne? Lan!
Adayım lan!
Allah! Allah!
Lan kaçma atarım!
Allah! Geliyor kaç! Kaç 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 kaç! Ya ya ya!
Yunus'un kolunu da
Hamza! Hamza! Hamza sana bir şey diyeceğim. Hamza! Bu yaptığın şerefsizliktir ha, biliyor musun?
seni Tayfun'a söylersek seni bitirir.
Gel lan yap lan! Lan!
Tayfun'a söylerim seni. Geliyor Enes abi. Lan!
Oğlum yoruldum, kamerayı tutmaktan yoruldum.
Enes.
Kafana git. Aa!
Enes abi kafana ısırdık. Enes abi.
Yaklaşma yaklaşma. Sokarım. Aa! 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 Allah! Aa! Lan! Aa! Bir şey olmadı değil mi lan?
Ayağıma çarptı.
Ayağına mı çarptı? Neyse çok bir şey olmamış.
Ne oldu?
Bence gidelim biz moruk, ben size diyeyim. Gel gel gidelim. Hiç uğraşmayalım bununla. Şerefsize bak ya.
Benim sopayla falan.
Hoşt. Lan! Kaç kaç kaç.
Lan kaç! Lan kaç!
Arkadaşlar gördünüz Hamza hala.
Of.
Evet arkadaşlar. Çok korktum.
Arkadaşlar gördüğünüz çok korkunç yani.
Şu an kalbim pat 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 pat.
Elindeki ne lan onun öyle?
Karaborsa. Evet.
Tövbeler olsun.
<laughs>
Videonun burada sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Benim de kanalıma abone olun.
Gördüğünüz Yunus çok sıkıntılı. Hoşça kalın.